Şöyle geç bakayım oradan nasıl duruyor. O tarafa bak bakayım.
Çok güzel duruyorsun lan. Efso.
Güzel mi?
Aynen. Ben ger- gerçek kamerada başladı mı?
Başladı zaten.
Hı.
Elledin mi?
Anlamadım.
Parlaklığı kalsın tabii.
Başladı mı?
Evet, başlamış zaten. <laughs> Merhabalar Bernie'ler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Garnier'in üçü bir arada olan maskesini tanıtacağım. Öncelikle eskiden okaliptüs özü ve salisilik asidi yoktu. Onları sonradan eklemişler. <laughs> Kamerayı oynatma gerizekalı kardeşim. Fırçanız olsun bir tane. Eğer böyle bir yüz fırçanız yoksa diş fırçası da olabilir. Yeni olsun, ucu e, yumuşak fırçalı olanlardan olsun. Öncelikle yüzünüzü ıslatın. Yüzünüzü bir yıkayın. Ondan sonra maskeyi yüzünüze uygulayın. Böylelikle temizleme özelliği daha çok artacaktır. Daha güzel temizleyecektir. Fırçanızın da ucunu ıslatın. Sıcak suyla ıslatırsanız sizin için daha iyi olur. Ee, yüzünüze yuvarlak yuvarlak şu şekilde <laughs> bu şekilde yaparsanız daha iyi olacak. Çenenize sağ sol yaparak, burnunuza yukarı aşağı, alnınızda sağ sol da olur, yuvarlak da olur. Çünkü zaten alınlar her zaman pürüzlüdür. Her e, şekilde müsait yani. Ama yüzünüze bu şekilde dik. E, bu maske yani daha önceden çok maske de denedim ama bu liseden beri denediğim bir maske, <laughs> kullandığım bir maske. <laughs> Liseden beri hep bunu deniyorum kardeşler. Hep bunu deniyorum. <laughs> Ve diş macunu tarzında bir şey aslında. Böyle daha çok ferahlık veriyor, daha çok temizlediğini hissediyorsunuz. Yüzünüze böyle iyi geldiğini ama bazen e, bazıları şey diyor, yüzünüzü çok kuruttuğunu, dudak kenarlarını ve kaşları kuruttuğunu söylüyor. Kaşların kuruması da böyle kaşınız dökülüyor gibi oluyor, kepekleniyor. Ee, onun için de dudağınıza nemlendirici sürebilirsiniz maskeden sonra. Kaşınıza da getirtmemeye çalışın. Mesela kaşınıza geldiğinde parmağınızı şöyle temizleyin. Veyahut e, badem yağları sürebilirsiniz. Maskeyle alakası yoktu bunların, o yüzden geçiyorum. Ama kurumasına karşılık güzel şeyler, böyle yöntemler kullanabilirsiniz.
Peçete getir bana. Diğer videomuz ayna nasıl temizlenir? <laughs> Ona daha sonra geçeceğiz. Şimdi yüzünüze maskeyi sürdünüz. Ondan sonra böyle bir ince katman oldu. Kil maskesinin daha da uygulanmasını istiyorsanız üstünden bir kat daha geçeceksiniz. Bu sefer fırçayla değil parmağınızla geçeceksiniz. Geçeceksiniz. Ondan sonra yüzünüzün, yani bu ilk fırçayla yaptığımız temizlemeydi. Şimdi ise beyazlatma yerine geçiyoruz. Üstüne bir kat daha böyle sürüyorsunuz. Ondan sonra on beş dakika bekletiyorsunuz. Yüzünüzde böyle hani normal kil maskesi oluyor ya, aynısı oluyor. Kuruyor yüzünüzde. Yıkarken de öncelikle elinize birkaç damla su alıyorsunuz. Yüzünüzden kendiniz böyle masaj yapa yapa kum gibi döküyorsunuz onu yüzünüzden. Direkt yüzünüze su alıp attırmayın. Arkadaşlar kanalımı beğenip beğenmemeyi, e, yorum yapıp yapmamayı, bir... Neydi lan devam? <laughs> Bir dakika tekrar yapayım. Neydi lan devam? <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup olmamayı, videolarımı beğenip beğenmemeyi, yorum yapıp yapmamayı unutmayın arkadaşlar. Deneme ürünlerinden istiyorsanız onları da yazın. Daha çok ürün deneyebilirim. Geldim Bernie'ler. Yüzümü böyle temiz bir havluyla temizledim. Millet sevgilisiyle yapar. Biz burada kendi kendimize yapıyoruz. Bir tane nemlendirici krem alıyoruz. Kremini şöyle göstereyim. Bu hayatı bu kadar seviyor musun ya? Maske yaparken bunu düşünüyorum. Gerçekten bu kadar seviyor musun diyorum. Kaş kirpik bakım yağı. Bunun fırçasıyla falan da yapabilirsiniz de. Şimdi makyaj fırçamı yağıyla kirletmek istemiyorum.
Kirpiğime de sürmek istemiyorum çünkü gözüm yanar. Neydi o? Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramı azdırır. Yaramı sarmaya yer kendi gelsin. Evet arkadaşlar, bugünkü bakımımızı yaptık. Yüzümüz böyle pofuduk pofuduk minnoş minnoş oldu. Rahatladık, mayıştık. Az sonra uyurum ben burada. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle uyurum. <laughs> Anne.